Bu hafta Cemil Karabacak hocamızla birlikte Latin Aerobic yapacağız. Merhaba Cemil Hocam.
Merhaba.
Bu hafta nasıl bir ders yapıp göstereceksiniz bize?
Bu hafta benim göstereceğim ders Latin Aerobic dersi. Dersin içeriğini söylemek gerekirse Latin ülkelerinin danslarının temel hareketlerinin aerobik adımlarıyla birleştiği bir ders. Koreografilerle olan bir ders. Aslında içerisinde çok güzel bir eğlence var. İnsanları dans ederek eğlendirmeye çalışıyoruz. Kalabalık bir grubu hem eğlendirirken hem de dolaşım sistemini hızlandırıp yağ yakımını sağlamaya çalışıyoruz.
Katılımlar nasıl? Çünkü çok eğlenceli gözüküyor anlattığınız kadarıyla.
Kesinlikle eğlence. Zaten dans bedenin bir ruhun ve bedenin gıdası olduğuna inanıyorum, müzik gibi. Katılanlar da çok fazla ilgi gösteriyor ve onların da dersten çıktıktan sonraki yüzlerindeki gülümseme ve tebessüm bizi mutlu ediyor.
Dansın insan vücudundaki etkisi nasıl? Çünkü bölgeselden çok tüm vücudu çalıştıran bir yapısı var.
Kesinlikle bütün vücudunuzu hareket ettiriyorsunuz. Bütün dolaşım sisteminiz hızlanıyor ve aynı zamanda hareketleri yaparken belli bir oranda koreografi de kuruyorsunuz. Biraz da beyin jimnastiği de var aslında için içerisinde. Bir figür oluşturmak ve akışını doğalına bırakınca kendisi bir şekil çıkartıyor.
Kaç dakikalık seanslar?
50 dakikalık bir seansımız var.
50 dakika.
İşte bunun ilk 5-10 dakikası bir ısınma. Ondan sonra yaptığımız hareketleri bir 30 dakika koreografik aerobik hareketleriyle birlikte birleştiriyoruz. Son 10 dakikada yer hareketleri yaparak karın basen kalça ve nefes egzersizleriyle bitiriyoruz.
Birazcık da danstan korkanlarımız da her zaman var. Peki siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Ben aslına bakarsanız dansın şöyle düşünüyorum. Herkes de belli bir oranda dans edebilme yeteneği olduğuna inanıyorum. Bunu açığa çıkartmak gerekiyor. İnsanların kendilerini kasmaması gerekiyor. Rahat olması gerekiyor. Çünkü az önce de söylediğim gibi dans bedenin de ruhun da gıdası. Bunun içerisinde müzik var çünkü. Müziğe bıraktığınız zaman kendinizi doğalında bir akış geliyor. Bu akış da zaten figürü ve hareketi ortaya çıkartıyor. Önemli olan kendinizi rahat bırakmanız.